İşte ben iki parmağımla mı sıkayım freni, dört parmağımla mı sıkayım?
<laughs>
Bir de en önemli konu bu.
Ha, tuzak. Tu- tuzak, tuzak soru. Şimdi bununla alakalı çok fazla e, spesifik bilgi akışı oldu özellikle online üzerinden.
Hı hı. Evet, çok konuşuluyor.
Şimdi online dediğimiz şey yani e, internet mecrası tek yönlü bir iletişim. Yani birine bir şey aktarırken geri bildirimini alamadığınız ya da onun bunun yanlış anladığında e, bunu düzeltemeyeceğiniz bir alan.
Hı hı.
Şimdi iki parmak mı, e, dört parmak mı? Şimdi iki parmak da savunulabilir, dört parmak da ama nedenleriyle birlikte ben şu an dört parmağı kısaca savunayım. Bir, dört parmakla daha çabuk çekersiniz ve daha güçlü çekersiniz.
Hı hı.
İki, arada iki parmak kalmayacağı için ihtiyaç halinde elciye dayayacak kadar, değil mi? E, Maneti çekebiliriz.
Doğru.
Üçüncüsü, daha hassas bir kullanım söz konusu olur. Dördüncüsü, serçe parmak konusunda yıllarca en çok gücü bu üretir diye bir şey e, attık ortaya ama aslında bunun daha fazla güç üretmesiyle alakalı değil de serçe parmağı kullanmak zorunda kaldığımızda, ki sürücü arkadaşlar şunu şikayet eder ilk başta.
Da kalmak.
Hocam yetişmiyor bu zaten. Tamam, okey. Zaten elimizi güçlendiren şey bu. Yetişmediği için ön fren yapmak zorunda kaldığımızda onu ileriye manetin üzerine atmak için ne yapacağız? Gaz kolunu kapatacağız.
Doğru.
Dolayısıyla bu e, yine dört parmağı kullanmak için önemli bir döne olacak. Tabii ki şu savunma var bir yandan da. E, ben ihtiyaç halinde iki, ihtiyaç halinde dört parmak kullanıyorum. Olmaz. Bir şeyi doksan dokuz kere e, yaptıktan sonra bir şekilde yüzüncü de farklı bir ihtiyaç doğduğunda, yani dört parmak ihtiyacı doğduğunda o dört parmak gitmeyecek.
İki parmak. Gerçekten ihtiyaç duyuldu. Yok.
Beyin her zaman e, evet otomatik olarak ne yapıyorsa e, karar vermeden, düşünmeden uygulayacağı, refleks olarak göstereceği davranışlarda devamlı olarak, sürekli olarak yaptığını tekrar eder.
İkiye gidecek.
E, bu da e, ondan sonra e, vay efendim bu motosiklet e, durmadı. E, durmaz yani. Sen onu yeterli kuvvetle çekemezsen durmaz.